İngiltere'nin en ünlü yapılarından Big Ben'in Almanlara casusluk yaptığını biliyor musun? Evet, binanın casusluk yapmasından bahsediyorum. Bir insanın değil. Bugün sizlere Londra'ya gidenlerin önünde fotoğraf çektirmeye bayıldığı selfie'lerin aranan ismi Elizabeth Kulesi'nden bahsedeceğim. Daha çok bilinen ismiyle Big Ben bin sekiz yüz elli dokuz yılında tamamlandı. Aslında kulenin değil, içindeki çanın ismi olan Big Ben halk arasında bu şekilde kabul görünce tüm dünyada da bu isimle tanındı. Eskiden Saat Kulesi olarak anılırken iki bin on ikide kraliçenin onuruna Elizabeth ismi verildi. Britanya İmparatorluğu'nun o dönemki gücünü gösteren bu yapı İkinci Dünya Savaşı sırasında az daha Londra'yı düşmana teslim edecekti. Şöyle ki kulenin çan sesi bin dokuz yüz yirmi üçten beri her gün bir kez B B C Radyo'da canlı veriliyor. Rivayete göre İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman fizikçiler bu sesi keşfetmiş. Şehre saldıracak uçakları göndermeden önce ideal hava durumunu öğrenmek isteyen Naziler çan seslerindeki ton farkları üzerinden çıkarım yapmaya çalışmış. Onların bu değerli bilgiye erişme çabasını öğrenen İngilizlerse radyodan canlı yerine bant kaydı yayınlamaya başlamış. Savaş sırasında bombalanıp hasar da alan Big Ben'in bir diğer ilginç özelliği ise yamuk olması. Yapılan araştırmalara göre bu saat kulesi henüz bilinmeyen bir nedenle her yıl biraz daha eğiliyor. Hali hazırda elli santim yana yattığı belirlenen bu kule için uzmanlar telaşlanmaya gerek olmadığını söylüyor. Çünkü hesaplamalara göre bu şekilde eğilmeye devam ederse dört ila on bin yıl sonra tehlikeli bir hal alacak. Eğer bir gün yolunuz Londra'ya düşüp de Elizabeth Kulesi'nin önünde fotoğraf çekilirseniz yamuk mu çıkmış diye düşünmeyin. Kule yamuk. Hoşçakalın.